75. Yıl Hipodromu'ndan mutlu hafta sonları 17 Nisan Cumartesi günündeyiz.
Karius'u. Aha, Karius için transfer teklif var.
Ankara'da sezonun 3. yarış günü ve bugün 7 koşulu bir program var.
Girona.
Günün ilk koşusunu geride bıraktık.
Ha, Girona ne diyorsunuz chat?
3 numaralı Can Katan, aprantisi Mehmet Nuri Sunkar'la koşunun kazananı oldu.
Girona sanki böyle hadi gidelim. Gidiyoruz tamam.
Bitiriş derecesi 1.39.45.
Huddersfield'da
5 numaralı Kumma ikinci, 1 numaralı Babacandır üçüncü, 2 numaralı Günsalar dördüncü, 4 numaralı İvan Pehlivanı da koşudan beşincilikle ayrılan isimdi.
bu sefer libero kaleci yapacağız. Diğer özellikleri de artsın biraz. Turuncu kalmışlar. Moralim
Oluşan farklar boyun, baş, 1 boy, 21 boy şeklindeydi ve günün ilk koşusunda sıralama kesinleşti. 3, 5, 1,
Şu an
Efsane şeyler yazacak.
4
vaktimiz abi şu an.
Bunları yaparsan mükemmel olur, zaten yapmışındır abi.
kesinleşen sonuç. Yedili plase ve birinci üçlü ganyanda bu
Ben ne anlatıyorum?
bozuluyor. Öyle olsun
koşuyla birlikte
Hemen hızlı bir
istemiyorum.
başladı.
Üçüncü
şekilde giriyoruz arkadaşlar.
Dağıtılacak olan ikramiye
sezonumuzun sonuna geçelim.
Bakalım bugün
GC,
GC
1846 Türk Lirası olacak yedili plasede.
Barley,
Balli teyze
Birinci üçlü ganyanda ise
Jackie ve Surge,
Jackie ne?
18.574 Türk Lirası dağıtılacak toplam ikramiye
Surge, Surge çıktı. Surge
Oo.
tutarı olacak.
çıktı.
Oğlum bir şey değil mi?
Ankara'da altılı ganyan heyecanı başlıyor.
Surge çıktığında ben bu kadar fazla tepki vermemiştim normalde.
İkinci koşuyla birlikte 4 ve yukarı yaşlı Arap atları kum pistte 2100 metre mesafede
Bana çıktığında hatta hiç tepki vermemiştim lan. Niye? Çünkü parayı yatırmıştım. Oğlum biz parayla
Deneyimi yaşadım, doğru
start
almıştık lan,
mu?
alacaklar.
doğru.
Bol
Biz dönüş
Bizde para biter mi?
şanslar, iyi
yolundayız.
Biter oğlum.
seyirler.
Şöyle bakın.
Niye bitmesin? Biz insan değil miyiz lan?
Otomobil yetkili.
Baktığımız zaman Agüero 18 gol.
Online marketten sipariş verirseniz.
Bir dakika dur, ben Karius'un